Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün sizlere RSİ uyumsuzluklarından bahsedeceğim. Bunu gösteren bir indikatör var. Bundan bahsedeceğim. Öncelikle kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videomuza geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Mesela RSİ uyumsuzlukları bulmakta zorlanıyorsanız, eğer gözünüz bunu aşina olmamışsa, yapamıyorsanız, bunun için çok kolay bir indikatör var arkadaşlar. RSİ Divergence indikatör diye bakın şu. İsterseniz şöyle favorileyebilirsiniz bunu. Bu şekilde yazdığınızda ve tıkladığınızda aşağıya geliyor. Bakın arkadaşlar, hemen şöyle yine RSİ görüntüsü veriyor bize. Ancak burada bir farklılık var. Bize burada uyumsuzlukları söylüyor. Bizler normalde mesela şurayı kendi gözümüzle ayırt etmemiz gerekirdi eğer indikatör olmasaydı. Ancak indikatör bize bunu yapıyor. Bakın şöyle bir düşen bir dip var. Ancak indikatöre geldiğinizde tam tersi şöyle yükselen bir görüntü var. Yükselen tepeler var yani daha yukarıda. Burada bir uyumsuzluk söz konusu arkadaşlar ve biz buna ne diyoruz? Diplerde yakaladığımız uyumsuzluklara RSİ pozitif uyumsuzluğu diyoruz ve fiyatlar bundan sonra yükselişini gösterir bize. Ve aynı baktığınız üzere şuradan giriş yaptığınızda da ne olmuş? Fiyat yine bir %10 yükselmiş arkadaşlar. Tabii ki bunu her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Hiçbir zaman tek bir indikatöre bakarak işlem almanız doğru değil arkadaşlar. Bunun için farklı ve yöntemler, işte price action'dır, destek dirençtir, trendtir. Bunları zaten daha önceki videolarda sizlere göstermiştim. Bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı işlemler alırsınız. Bakın mesela şurada da bir örneğimiz var. Tabi buradan almış, bu biraz uzak almış. Aslına bakarsanız şöyle. Yani şurayı kaçırmış diyebiliriz. Şuradan da alınabilirdi aslında. Her neyse biz yine indikatörü gösterdiği gibi yapalım. Ama geliyorsunuz indikatör tam tersi yükselmiş arkadaşlar. Ve yine aşağıda olduğu için bu bize bir pozitif uyumsuzluktan haber veriyor ve fiyatlar bundan sonra yükseliş görürse. Biz her zaman grafiği değil indikatörü dinleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada zaten indikatör yükselişini şu şekilde %13 gibi bir yükseliş yapıyor arkadaşlar. Bir saatlik göstergedeyiz. Eğer bunu siz 4 saatle alırsanız buradaki uyumsuzlukla birlikte kar marjları da değişecektir arkadaşlar. Daha fazla bir kar marjı verme söz konusu olabilir. Günlüğe aldığınızda mesela daha da yüksek kar marjları alırsınız. Şimdi yani sürekli bir yükselen yaptık. Şurada mesela bakın bir düşen var. Şöyle göstermek isterim size. Günlük grafikteyiz. Bakın şurayı almış.
Şöyle. Bakın. Yatay ve bu aşağı inmiş. Tabi yine biz bu sefer ne yapıyoruz? Tepelerde bulduğumuz uyumsuzlukları negatif uyumsuzluklar diyoruz. Ve düşüş bakın bayağı bir derinleşiyor. %25'lik bir düşüşten bahsediyoruz. Yani uyumsuzluğu hangi periyotta bulursanız kar marjı da ona göre değişir arkadaşlar. Ben size sadece yardımcı olmak istedim. Hani bulamayanlar varsa diye. Çünkü herkes bunu göz aşina olması zaman alabiliyor. Göz aşina olana kadar sizlere yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Mesela bakın burada da bir tane var düşüş. Görüyor musunuz? Şu şekilde ama burası aşağıda. Yani örnek veriyorum. Tepe bu şekilde, aşağısı şu şekilde. Yine bizim için bir uyumsuzluktur arkadaşlar. Aynı yön olursa böyle bir uyumsuzluk olmaz. Ya ters yön ya da şu şekilde yatay olacak. Ya da grafik bu şekilde yatay ama bizim indikatörümüz bu şekilde ya da bu şekilde vermiş. Bu da bir uyumsuzluktur arkadaşlar. Yani tepelerde yakaladığınız her uyumsuzluk bir negatif uyumsuzluktur ve düşüşlerin habercisidir. Ve düşüş de zaten bakın nerede vermiş? Şurada vermiş. Harika bir düşüş gelmiş. %18'lik. Bu şekilde indikatörü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.